Evet arkadaşlar merhaba. Bugün GSM iletişimde Samsung Galaxy Note 9 ekran değişimi yapacağız. Gördüğünüz gibi Samsung Galaxy Note 9 kırık ekran değişimi yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi lacivert bir renk. Arkadaşlar bu arada bunu hatırlatmakta fayda var. Üstünde koruyucu cam olmasına rağmen, darbeye dayanıklı cam olmasına rağmen yine de ekran kırılmış durumda. Müşterimizin söylediğine göre üstünde ekran koruyucusu, ekran koruyucu cam olduğu için ben de rahat takıldım. Rahat takıldığım için de bu başıma geldi dedi. Bundan dolayı şunu hatırlatmakta fayda var. Üzerindeki ekran koruyucu camlara güvenmeyin arkadaşlar. Kesinlikle tedbirinizi alın. Gene koruyucu cam olsun ama bunu hani nasılsa ekranım kırılmaz diye de davranmayın. Bilginiz olsun. Şu anda ekran testi yapacağız. Dokunmatik testi. Evet, gördüğünüz gibi dokunmatiği çalışıyor ama ekranın tam ortasında darbeden dolayı ekran kırılmış durumda. Şimdi biz sizlere Samsung Galaxy Note 9 ekran değişimi nasıl yapılır bunu göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle cihazı kapatıyoruz. Sim kart yuvasını çıkartıyoruz. Kalemini çıkartıyoruz. Arka kapağını ısıtıyoruz arkadaşlar. Bu arada bu işte uzman olmayan kişilerin videolarımızı izleyerek ekran değişimi veya farklı bir tamir yapmalarını tavsiye etmiyoruz. Bu videomuz abonemiz olan teknisyen arkadaşlarımıza bilgi amaçlı paylaşılmıştır. Bilginiz olsun. Uzman olmayan kişilerin bunu yapmalarını tavsiye etmiyoruz. Evet, arka kapağını ısıttıktan sonra çıkartıyoruz.
Arka kapağı sökerken kesinlikle elinizden geldiği kadar metal malzeme kullanmayın. Elinizden geldiği kadar plastik malzeme kullanın. Bizim kullandığımız pena dediğimiz şöyle parçalar kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada ekran kapağının telefon kapağının arkasında parmak okuyucu var. Parmak okuyucu fleksi var. Kapağı sökerken ona özellikle dikkat edin. Evet, şu anda parmak okuyucu soketini çıkarttık. Gördüğünüz gibi cihazın arkasında parmak okuyucusu fleksi var. Ona çok dikkat edin. Aksi takdirde koparabilirsiniz. Arkadaşlar ekran değişimi sırasında dikkat etmemiz gereken vidaların adetinin doğru olması. Kaç adet vida olduğuna sökerken sayısını bilirsek en azından çıkarttığımız zaman cihaza zarar vermeyiz. Arka kapağını tutan vidaların ebatları aynı arkadaşlar. Boyutları aynı olduğu için farklı vidayı farklı yere takmanız da sakınca yoktur. Ama yine de söktüğünüz vidayı söktüğünüz yere takmaya alışkanlık edinin arkadaşlar.
Evet, toplam 18 adet vidası mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toplam arka kapağından sökmeniz gereken vida adeti 18 olmalıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kapak gördüğünüz gibi aynı zamanda kablosuz şarj dediğimiz olayı, bir de NFC dediğimiz olay bu kapağa bağlı. Arkasında gördüğünüz gibi çipler var. Şu kapağın arkasında saklı çipler var. Orada kablosuz şarj, aynı zamanda NFC dediğimiz olay, NFC dediğimiz. Arkadaşlar aynı zamanda bu parçanın bağlı olduğu şeyler Wi-Fi, Wi-Fi, Bluetooth ve aynı zamanda işte NFC dediğimiz GPS, aynı zamanda GPS, Wi-Fi, Bluetooth ve NFC dediğimiz olay hepsi bu parçaya bağlı arkadaşlar. Yani bu arızanın %90'ı bu parçadan kaynaklanıyor. Arkadaşlar cihazda ne tamir yaparsak yapalım öncelik cihazdan akımı kesmek. Yani batarya soketini çıkartıp cihazın elektriğini yani akımını kesmek arkadaşlar. Kısa devre yapmaması için. Evet, bu parçada da zil buzzer'ı, şebeke anteni, aynı zamanda zil buzzer'ı, şebeke anteni var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, şu anda ekran soketlerini söküyoruz. Ekran ve dokunmatik soketlerini. Şu anda da şarj soketini çıkartıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi bu soketler hangisini işe yarıyor onu sizlere anlatacağız arkadaşlar. En baştakinden başlayalım. Bu batarya soketi arkadaşlar. Bu sensör soketi, arama yaptığımızda kulağımıza götürdüğümüzde cihazın kararmasını sağlayan sensör soketi. Bu ekran ve dokunmatik soketi. Arkadaşlar bu son parça da kalem soketi. Yani kalemin dokunmatiği, kalemi neredeydi? Kalemi gördüğünüz gibi bunun dokunmatiği arkadaşlar. Bu soket 12. En sonda şarj soketinin soketi arkadaşlar. Bu da ön kamera. Ön kameralar. Evet, anakartı tutan vidaları söküyoruz şu anda. Bu vidaların ebatı diğerlerine göre farklıdır arkadaşlar. Yanlış vidayı takarsak buraya anakarta çok ciddi zararlar veririz arkadaşlar. Onun için özellikle dikkat edelim.
Evet arkadaşlar, anakarttan söktüğümüz vidaların ebatı farklı. Toplam 6 adet vida söktük. <clears throat> Arkadaşlar bir cihazdaki en önemli şey anakarttır. Anakart cihazın kendisidir arkadaşlar. Onun için onu mutlaka hassaslıkla ve dikkatlice çıkarın. Diğer parçalar bulunur ama anakart cihazın kendisidir arkadaşlar. Evet, bu parça da şarj soketi. Aynı zamanda üstünde mikrofonu var. Gördüğünüz gibi mikrofon ve şarj soketi. Arkadaşlar bu parça da dış kulaklık soketi dediğimiz dış kulaklık, seyyar kulaklığı taktığımız kulaklık soketi. Titreşim motoru dediğimiz cihazın titreşimini sağlayan parça. Şu anda onu söküyoruz. Evet, titreşim motoru görüyorsunuz. Cihazın titreşimini sağlayan parça bu arkadaşlar. Evet, şu anda sensör dediğimiz cihazı kulağımıza götürdüğümüzde kararmasını sağlayan parçayı sökeceğiz. Yapışkanlı olduğu için alttan biraz ısıtmakta fayda var. Evet, gördüğünüz gibi bunun üstünde de sensörler, aynı zamanda flash var. Küçük mü? Flash mı? Evet. Küçük bir flash da var. Aynı zamanda sensör. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ışık, bu flash dediğimiz şey yani ışık, aynı zamanda yüz tanıma, yüz tanımak için ışık, aynı zamanda sensör. Işık ve sensör bu parça ona ait. Evet, şu yanda gördüğümüz küçücük parçada aynı zamanda şarja taktığımızda renk yanıyor. Mesaj geldiğinde farklı bir renk yanıyor. Bu da o parça arkadaşlar.
Arkadaşlar bu bataryaya sıktığımız sıvı bataryaya herhangi bir zarar vermiyor. Sadece alttaki yapışkanı sertleştirip bataryanın kolay çıkmasını sağlıyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi batarya hiçbir zarar görmeden tertemiz bir şekilde çıktı arkadaşlar. Evet, ekranı söktük. Şimdi parçalarımızı yan yana koyalım hepsini. Ekranın kırık şekliyle beraber bütün parçaları. Şöyle ekran, şöyle anakart, ön kameralar, vidaları, cihazın kalemi, sensör, şarj soketi, pardon, şarj soketi ve mikrofon, dış kulaklık soketi, titreşim motoru dediğimiz titreşim, sensör, sim kart yuvası. Evet, sim kart yuvası. Gördüğünüz gibi cihazın içinden çıkan parçalar aynı zamanda zil bazırı dediğimiz. Bunu da kenara bırakalım. NFC dediğimiz. Onu da telefon üstüne bırakalım ya usta. Tamam. Bu şekilde gördüğünüz gibi cihazın içindeki tüm parçalar bunlar arkadaşlar. Şimdi biz bu parçaların hepsini yeni ekranımıza takacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada ışığımızı açmayı unutmuştuk. Evet, gördüğünüz gibi servis ekranı Samsung Galaxy Note 9 %100 orijinal servis ekranı.
Evet, lacivert sıfır servis ekranı, kırığı da gösterelim. Bu arada size kırık olan ekranı da gösterelim. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet, şimdi sökmüş olduğumuz parçaların hepsini yeni ekranımıza takacağız arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi sıfır servis orijinali ekran Samsung Galaxy Note 9. Evet arkadaşlar, bu arada şunu hatırlatmakta fayda var. Servis gördüğünüz gibi bakın ekranın üstünde titreşim motoru, aynı zamanda kulaklığı ekranın üstünde, bunlar servis orijinal olarak takmış. Hani ustalar söktüğünde bunlar hassas parçalar, zarar verebilirler düşüncesiyle bunları hazır bir şekilde ekran üstüne koymuşlar arkadaşlar. Kulaklığı ve titreşim motorunu. Bunlar da orijinal, %100 orijinal bunlar da, onun için sıfır dursun üstünde. Evet, şimdi sökmüş olduğumuz parçaları sırasıyla yeni ekrana takıyoruz arkadaşlar. Sensörü taktık. Dış kulaklık soketini taktık. Şarj soketi ve mikrofon dediğimiz parçayı takıyoruz. Cihazın anakartına özellikle hassasiyet gösterelim. Evet, şu anda anakartı yerine oturduğundan emin olduktan sonra soketleri yerine takıyoruz. Sensör soketini takıyoruz. Sensör soketi. Daha sonra ekran ve dokunmatik soketini takıyoruz. Daha sonra kalem dokunmatik soketini takıyoruz. Son olarak da şarj soketini takıyoruz yerine.
Şu anda ön kamerasını takacağız. Önce vidalarını takalım, anakartı yerine oturtalım güzelce. Ondan sonra kameralarını da takacağız. Anakarta bağlı olan 6 tane vida var arkadaşlar, unutmayın. Anakarttan söktüğümüz vida ebatları gördüğünüz gibi diğer vidalardan biraz daha kısa. Onun için mutlaka doğru vidayı takalım. Diğer vidayı takarsak ekrana kadar gider. Bak gördüğünüz gibi anakart vidası ve arka kapağı tutan vida boyutları, ebatları farklı. Bu uzun vidayı anakarta tak, diğer uzun vidayı anakarta takarsak cihaza çok ciddi zararlar verebiliriz arkadaşlar. Evet, vida düştü. Aynı zamanda vidayı bulduk. Dediğim gibi arkadaşlar anakart vidalarına dikkat edelim. Çok önemli bir konu çünkü burada özellikle buraya dikkat edelim. Çünkü uzun vidayı takarsak ekrana kadar gider ve ekranı tekrardan kırmış oluruz arkadaşlar. Evet, ön kamerayı takıyoruz şu anda. Ve son olarak da bataryayı takıyoruz arkadaşlar. Zil buzzer'ını takıyoruz. Aynı zamanda şebeke anteni dediğimiz NFC ve kablosuz şarj dediğimiz parçayı da yerine takıyoruz. Aynı zamanda Wi-Fi.
Dediğim gibi arkadaşlar, arka kapağını toplam 18 adet vida tutuyor. Evet, son vidayı da takıyoruz. Evet, şu anda arka kapağını takacağız. Arka kapağını takmadan önce arkasındaki parmak okuyucu soketini anakarta takıyoruz. Bu bölüme özellikle dikkat edin, çok hassas bir parça. Çünkü her an kopabilir. Onun için yavaş ve sakin takın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi GSM iletişimde Samsung Galaxy Note 9 ekran değişimi yapıldı. Gördüğünüz gibi kırık ekran ve sağlam ekran. Şimdi yeni takmış olduğumuz ekranı test edelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekran başarılı bir şekilde testten geçti. O test şifresini yavaş yavaş girelim, siz de görebilirsiniz. Yıldız, kare, 0, yıldız, kare. Bu şekilde Red'e tıklıyorsunuz. Renk çözünürlüğüne bakıyorsunuz. Herhangi bir piksel hatası var mı yok mu? Mavi renge bakıyorsunuz. Daha sonra ekran testini Touch yazıyor zaten. Oradan test edebiliyorsunuz arkadaşlar. Samsung kullanan arkadaşlar bu şekilde ekranlarının dokunmatiğini de test edebilir. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi GSM iletişimde Samsung Galaxy Note 9 ekran değişimi başarılı bir şekilde gerçekleşmiştir. Kutusunun içine koyalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.